Selam millet. Ee, bugün Dubai ikinci el pazarındayız. Avir'deyiz. Ee, burada araba bakmaya geldik kendimize. Gelmişken size de video çekelim dedik. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Her yer araba. Ee, zaten kırk beş derece sıcaklığın altında kısa kısa hemen geçeceğiz. Ee, fiyatlarını söyleyeceğim. Hangi arabalar burada tercih ediliyor onları anlatacağım. Ee, karşılaştırabilirsiniz fiyatları. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi ee, şeye geldik. Neydi? Sikandar Motors diye bir yere geldik. Burada e, genellikle Lexus ve araçlar satılıyor. Ve buradan e, sahibiyle konuşacağız. O anlatacak arabaları kısa kısa. Siz Türkmensiniz değil mi?
Türkmen hava, Afgan Türkmen.
Tamam, Türk, Türkmence konuşabilirsiniz. Anlarlar ya zaten.
Ha. Yaxşı bolar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi e, sizin araçları anlatın. Kimlere pazarlıyorsunuz? Genellikle ikinci el değil mi burada?
Hava bular used used carlar bize Amerika'dan ve South Korea'dan import ediyoruz. Bular esas şöyle local market için Araplar gelip alıyor used cars. sekiz silindir esası bizim dealership biz nemeden Lexus maşinler veren.
E, genellikle Lexus satıyorsunuz.
Lexus.
E, ve yer fiyatları söyleyebilir misiniz? Nasıl, ne kadar? Örnek olarak şuradan başlayalım kısa kısa. Çünkü çok sıcak.
Ha. Fiyatlar bular iki bin birden hatta iki bin altıya bizde var.
iki bin birden iki bin altı modeller hepsi var.
Hava L S dört yüz otuz deyiliyor. Çok rahat maşin bular. Atı rahat maşin. Hop fiyatlar iki bin birin, ikinin, üçün e, kuzovu same, e, shape'i same.
Bularyň bahasy ýigrimi bäş müň dirhem, Allah otuz müň dirheme bar. Mileage'ine we condition'ına depend edýär.
Ha, yirmi beş bin dirhemle otuz bin dirhem arasında fiyat değişiyor değil mi?
Hawa. Soň hawa, soň mana bu täze modeller bar.
Ee, evet. Tamam, yeni modellere gidelim o zaman. Hemen.
iki müň dört, beş, altı modeller bular elli müň dirhem, altmış müň dirheme bar. Bularda hatta masajer bar izki seatlerinde.
Ha, masaj şeyleri var.
Hawa, bab şaftı bar, özü soruyor. Ondan hawa.
Tamam. Hangisinden başlayalım?
Mesela şunu aýdalyň. Bu Kaliforniyadan import boldy.
Lexus L S dört yüz otuz iki bin dört model değil mi? Ne kadar yürümüş? iki yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi beş mil yürümüş.
Bular clean title, accident bolmadyk. Şeýle Kaliforniýanyň maşyny.
Ha, kaza olmamış, temiz araçlara. Kaç silindir?
sekiz silindir bular.
sekiz silindir.
sekiz silindir elli müň dirhem bahasy.
He, elli bin dirhem. elli bin dirhem yaklaşık ne kadar dolar yapar?
Takriben on üç müň dolar bolar.
on üç bin dolar. Ee,
Şunu half ultra dik gidiyor. Yani navigation'ı var, reverse kamerası var. Inside and beige interior. Arapların halini inside beige interior bolsa yaxşı görüyorlar.
ha. Yani Araplar seviyor değil mi bunu?
Araplar seviyor.
Niye Araplar bu Lexus'u şey yapıyor?
Bunu Araplar, şöyle öz Arapları e, yaş, yani cavan, yirmi beş yaşı genç hava, yirmi beş otuz yaş aralık yaxşı görüyorlar.
Beğeniyor? Aa, genç. Aa.
Uzak safar için çok rahat maşin.
Ha. Uzun mesafe için çok iyi. Ha?
Mesela
dört nokta üç litre motor değil mi?
üç litre hava, sekiz silindir.
Evet. Araç güzel durumda. Şimdi arkadaşlar sıcaklığa iPad'ımız da dayanmadı. <laughs> Telefonla çekeceğiz. Ee, diğer arabayı izleyelim. Hemen hemen kısa kısa geçelim. Bu en yeni model hangisi? Kasa olarak new model.
New model iki müň altı bol. Bunda full ultra.
Arkadaşlar Lexus L S dört yüz otuz, e, iki bin altı model kaçmış? yüz kırk üç bin mil yürümüş. E, araçlar masaj koltukları varmış. E, şey de var. Buzluk da var. Nerede buzluk? Arka tarafta. Where is the refrigerator?
Refrigerator is backside. Let me show you.
Vay.
Bu masajer için ana burada refrigerator var. Oo, su koymak için.
Aslında Dubai'de e, petrol gymmat değil, gymmat değil.
Petrol sudan ucuz arkadaşlar burada. bir litre suyunuz iki dirhem.
Aha, suda ucuz. Son sekiz.
bir litre benzininiz bir seksen beş değil mi?
Oh, doğru. Ondan sonra bular neme däli? Minmek rahat. sekiz silindir bolsa, dört üçlük bolsa, käbir adam pikir ediyor, yaman masraflymyka, gymmat düşermi? Yok, petrol böyle arzan.
Ha.
Şonuň üçin ýagşy görýärler halk.
Demek petrol ucuz, yedi silindir, sekiz silindir olması sorun değil. Ee, çok rahat araba diyor ve eski model olduğu için buna da e, Araplar razı, bunu beğeniyor değil mi?
Beğeniyor.
Tamam. Ee, test drive yapabilir miyiz?
Test drive yapıyor.
Tamam, test drive yapalım bakalım. Ee, araba nasıl rahat onu anlatacağız. Lexus iki bin dört değil de iki bin beş model e, test drive yapmayı düşünüyoruz. E, burada Avir'de araba alırken e, kullanabilirsiniz. Çoğu araba plakasız ama buradan e, free zone'dan çık çıkmazsanız plakasız araba kullanabilirler değil mi? Test drive yapabilirler gelen müşteri.
Yap yapabilir.
Türkiye'de yok bu model galiba. Yani ben bildiğim, çünkü sekiz silindirli modeller genellikle Türkiye'de kullanılmıyor. Şimdi arkadaşlar araca bindik. Ee, test drive'a gidiyoruz.
Test drive'e gidiyor.
İçine girince çok rahat, çok böyle rahat oturuyorsunuz. Geniş. Ee, ben ilk defa biniyorum yani, ee, yani bu böyle araçta bu modele. Şimdi nasıl özellikleri var siz anlatın isterseniz.
Hoş. Bu tayda bu navigation'ı var. A C'ni nemenin özü revolve ediyor.
Ha, kendisi dönüyor değil mi iki tarafa?
Hava deniyor. Burada altı tane D V D changer var. altı tane C D ya D V D girip biliyor.
Ha,
Ondan sonra sport sporta girip biliyoruz.
ha, sport modeli var.
Hava. Bunlar hava bunlar jumping yani şokse e, otomatik yani hidrolik.
Nor normal modeli var. Hadi.
Height height'ini yukarı et biliyorsunuz, normal et biliyorsunuz, aşağı et biliyorsunuz.
Ha.
Ondan sonra snow'da, snow'da yürür yalı var.
Karda kar.
Karda, karda yürür yalı var. Track off, headlight'ını yürüyoruna var. Şu şurada. Bunun o son izindeki nemesi için, calas için yapılıp açılıyor.
Ha. Arkada perdesi için var. Burada e, ışıkları şey yapabilirsiniz, yönlendirebilirsiniz.
Perdesi için bana açılıp yapılıyor.
Hatta özellikle güneşlik var.
Tamam. Güneşlik var. O son seat hatta şu yerden kontrol bolup biliyor.
Ha.
Öňü izi edip oluyor.
Hmm.
Seat belt, seat belt'in kontrolü var. Aşağı yukarı şuradan button'da oluyor. Knopka.
Ee, kemerin şeyleri var.
Ava. O zaman bu kaptaldan var. Mesela şu şular aşağı yukarı oluyor.
Ee, kafaları da şey yapabiliyorsunuz lan.
Yani çok rahat maşin. İzle hazır masaj oturmayın siz ne deyin. Mesela ben aysak şu yerde masajır mana şunu işlet verseniz masajır işliyor hazır.
Ee, arkadaşlar otomatik arka tarafta masaj koltuğu da var.
Ana şu. Ama ba fridge ba. Ha, yakla diyor ne diyor. Ondan sonra yukarılarında aynası var. Mesela passenger için mana şunu avo.
Hangi ülke? Sadece yerli Araplara mı satıyorsunuz yoksa Oman, e, bilmem Bahreyn?
Yerli Arapları da yerli Arapları satıyoruz. Ön Oman Bahreyn'e gidiyor te ama onlar modeli iki bin on etti. Şimdi iki bin ondan yukarı geliyor.
Arabanın gücünü deneyeceğiz şimdi.
Aa, arabanın gücü.
Bakalım bu boş yer var mı acaba? Ee, şöyle. Vay. Canavar gibi araba. Yani altından çıkıp kaçacak. Çok güçlü ya.
Biz yani şu maşinler için Sikandar Motors Lexus'un dealer'ı.
Ee, bizim bulunduğumuz yer Avir Free Zone değil mi?
Avir Free Zone hava. iki yüz sekizinci showroom Sikandar Motors.
He. Burada eğer alacaklarsa e, ne kadar masraf olur mesela? Örnek yani
Mesela bunlar e, Free Zone elli bin dirhem üstüne e, tax vermeli oluyor. beş percent.
he, beş percent.
Tax beş percent tax vermeli. Ondan sonra dışarı alıp gidip şunları passing etmeli, registration etmeli. Option total aydın iki bin dirhemeçe çıkıyor. beş yüz elli dolara. Şurada nomerlap oluyor.
Evet arkadaşlar. E, ikinci el araba pazarını gezdik. Daha doğrusu gezmeye çalıştık. Çünkü gördüğünüz gibi çok sıcak. Yani dışarı tava koyun, üzerine yumurta koyun. Yumurta pişer vallahi. Yani iPad Pro'muz, sonra cep telefonumuz, ikisi de aşırı sıcaklıktan dolayı kapandı. Yani küçük bir yer gösterdik. Zaten gittiğimiz bölge orada yani yüz bin kadar araç vardır. İkinci el olan. Çoğu yerli pazar için, çoğu da e, ihraç için orada.
Arabalar ucuz. İkinci el arabalar burada. Ee, benzin de ucuz. Onun için genellikle sıcak sıcakken e, buraya gelirseniz görürsünüz. Kimse arabayı kapatmıyor yani. Araba her zaman çalışıyor. Gider alışverişini yapar. Arabayı beş dakika on dakika bırakın, kapatın. Klima çalışmasın. Yani cehennem gibi olur. Şimdi kiralık araçta geziyoruz. Ama araba satın almayı düşünüyoruz. Çünkü eee, kiralamaktansa satın almanız daha iyi. Eee, büyük ihtimalle böyle ikinci el araba alacağız. Toyota olabilir. Belki Lexus. Lexus'u beğendim. Eee, öyle. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yani birkaç tane de site de koyabilirim isterseniz. Araçların fiyatlarına bakabilirsiniz. İkinci el araçların ne, ne kadar olduğunu oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Takip edin. Beğenin. Yorum yapın. Açığız her şeye. Bütün yorumlara. Hoşça kalın.